Arkadaşlar merhaba. Bugün kendi e-ticaret sitemiz üzerinden satış yapmaktan bahsedeceğim. Kendi e-ticaret sitemiz üzerinden satış yaparken karşılaştığımız bazı zorluklardan bahsedeceğim. Bu zorluklara canlı birkaç tane örnek vereceğim. Daha sonra karşılaştığımız tüm bu zorluklara rağmen neden kendi e-ticaret sitemizde satış yapmalıyız? Bunlara da birkaç tane canlı örnek vereceğim. Çünkü bu konuyla ilgili gerçekten kafa karışıklıkları var. Özellikle pazar yerlerine kızan satıcılar mutlaka kendi sitemizden satış yapmalıyız. Pazar yerlerine ödeyeceğimiz komisyonlarla kendi sitemize müşteri çekmeye çalışmalıyız. Bu bütçeleri reklam ve tanıtım bütçesi olarak ayırıp kendi sitemizden satış yapmalıyız görüşünü savunurken bir kısım satıcı da kendi sitemizde müşterilerin güvenini sağlamak çok zor. Müşteriler güven sorunu nedeniyle pazar yerlerini tercih ediyor. Dolayısıyla kendi sitemizden satış yapmak adına yapacağımız yatırımlar boş yatırımlar olacaktır. Bu işlerle boşuna uğraşmamak gerekir gibi görüşleri savunabiliyorlar. Ben de bugün özellikle e-ticarete yeni başlayacak arkadaşlara bir fikir verebilmesi adına veya bu konularda deneyim, tecrübe sahibi olan arkadaşlarla bir fikir alışverişinde bulunabilmemiz adına bu videoyu hazırlıyorum. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ilk olarak pazar yerlerinde satış yaparken pazar yerlerinin kargo firmalarıyla olan anlaşmaları üzerinden gönderim yapabiliyoruz. Ama kendi e-ticaret sitemizden satış yaparken maalesef böyle bir imkanımız olmuyor. Kargo firmalarıyla bizzat anlaşma yapmak durumunda kalıyoruz. Bu anlaşmaları yapabilmek için de bazen belirli bir kotanın üzerinde, belirli bir hacmin üzerinde gönderi yapmamız gerekiyor ve ne kadar da çok gönderi yaparsak da pazar yerlerinin yapmış olduğu anlaşmalara yakın anlaşmalar yapmamız gerçekten zor oluyor. Burada örnek olarak Aras Kargo ile göndermiş olduğum tahsilatlı bir kargo var arkadaşlar. Aras Kargo standart ücret demiş, on altı lira yirmi altı kuruş, yaklaşık üç dört desilik bir koli bu gönderdiğim ürün arkadaşlar. Ee, yine gönderdiğim ürün mobil bir bölgeye e, teslim edildiği için, yani müşterinin adresi e, şehir merkezine uzak bir adres olduğu için e, yedi lira daha fatura edilmiş bana. Tabi bu kargo aynı zamanda tahsilatlı bir kargo arkadaşlar. Yani müşteri ödemeyi teslimatta yapıyor. E, bu hizmet için de yedi lira yine fatura edilmiş. E, maalesef bu seçeneği kullanmak zorunda kalıyoruz, e, tahsilatlı ödemeyi. Çünkü ülke çapında tanınan şirketler olmadığımız için e, müşteriler güven sorunu yaşayabiliyor. E, halbuki sitemizde EasyCo sanal posumuz var.
E, S S L sertifikamız mevcut. E, müşteriler güvenli bir şekilde kredi kartı ile ödeme e, yapabilirler. Ama genelde pek tercih edilmiyor. E, kapıda ödeme yapmak daha cazip geliyor müşterilere. E, ama pazar yerlerinde müşteriler rahatlıkla kredi kartı ile ödeme yapabiliyor. Aynı şekilde bir önceki ücret olan mobil bölge ücreti de pazar yerlerinde yok. E, ya bu mobil e, bölge ücretlerini kargolar bizim gibi küçük firmalara uyguluyor e, veya pazar yerlerine uygulamıyor. Ya da pazar yerlerine uyguluyorsa bile bu ücret satıcılara yansıtılmıyor pazar yerlerinde. E, son olarak diğer demiş ve altmış bir kuruşluk bir ücret daha var. E, bu ücret alıcıya S M S gönderimi için kesilen bir ücret arkadaşlar. İşte alıcıya kargonuz yola çıktı, şu tarihte size teslim edilecek gibi otomatik mesajlar gidiyor. E, bu özellik tabi isteğe bağlı, iptal edebiliyorsunuz ama ben bilerek açık tutuyorum bunu. E, açık tutmamın iki tane nedeni var. E, daha doğrusu bu özelliğin iki faydası var bana göre. E, teslim edilememe oranını düşürüyor ve yaptığımız işe bir resmiyet katıyor bana göre. Alıcı mesaj geldiğinde paketi almaya daha yatkın oluyor. Kolay kolay geri çeviremiyor fikri değişse bile. E, ikincisi de sonuçta bu S M S'lerde gönderen firma adı da yazıyor. Bir anlamda alıcılara reklam oluyor. Markanızın adını alıcıların aklına e, kazınması konusunda etkili olduğunu düşünüyorum. E, sonuçta bir kere sizden alışveriş yapan kişilerden daha iyi bir hedef kitle bulamazsınız. Sonuç olarak burada belirtilen ücretler de K D V hariç fiyatlar. Bir de bu ücretlere artı yüzde on sekiz K D V eklediğimizde kırk liralık bir kargo masrafı oluşmuş oluyor arkadaşlar. Ee, yine farklı bir kargomuz burada, onu da açayım arkadaşlar. Bu kargomuzda mobil bölge ücreti yok. Ee, çok şükür burada alıcımız şehir merkezine yakın bir bölgede oturuyor. Bu kargomuzda yine yirmi dört lira on dokuz kuruş artı K D V, yani yaklaşık olarak otuz lira tutmuş. Ve bu kargomuzda yine çok büyük bir paket değil, üç dört desilik bir paket aslında. Bu siparişler kendi sitemizden aldığımız siparişler olduğu için komisyon gideri yok. Ama pazar yerinde olsa bu siparişler için on beş on altı lira gibi ücretler ödeyecekken kendi sitemizden, kendi kargo anlaşmamızla gönderdiğimiz için gördüğünüz gibi otuz lira, kırk lira gibi kargo maliyetleri oluyor. Bu siparişlerin tutarı biri yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen liraydı, diğeri iki yüz otuz lira. Yani yine bir şekilde yüksek bedelli siparişlerde kargo bedellerini amorti edebiliyoruz. Ama özellikle yüz liranın altındaki ucuz ürünlerde e, tabii bu kargo ücretlerini fiyata yansıtmak sorun olabiliyor. Örnek olarak müşterimiz işte otuz lira, elli lira gibi düşük rakamlarda ürünler almak istediğinde kargo giderlerini ürün bedeline yedirmek zor oluyor. Fiyatınız piyasanın üzerinde kalabiliyor. Biliyorsunuz pazar yerlerinde müşteriler mağazanızdan otuz lira altında veya elli liranın altında alışveriş yaptığında tarafınıza özel düşük fiyatlar fatura ediliyor. Bu da alışverişin gerçekleştirilmesini kolaylaştırıyor açıkçası arkadaşlar. Bu uygulamalar pazar yerlerinin satıcılara sunduğu çok önemli bir özellik aslında. Kıymetini bilmek gerekiyor bunun da. Her ne kadar pazar yerleri satıcıların kargo gönderileri üzerinden de gelir elde ettikleri için eleştirilse de aslında kendi sitenizden satış yaptığınızda pazar yerlerinin sunduğu kargo anlaşmalarının değerini anlıyorsunuz. E, Yeri geliyor beş lira gibi komik rakamlara kargo gönderilebiliyor pazar yerlerinde ve kargonuz Trendyol Hepsiburada cari hesabıyla gittiği için ona göre muamele görüyor. Belki teslimatta öncelik tanınıyor. E, belki teslimat için özel çaba harcanıyor ama kendi anlaşmanızla gönderdiğinizde hem pahalı hizmet alıyorsunuz hem de e, yani tanınmayan bir şirket olduğunuz için daha kalitesiz hizmet almanız da e, olası olabiliyor. Kendi sitemizden satış yaparken kargo konusunda aklıma gelen sorunlardan bahsettim. Umarım içinizi karartmamışımdır ki zaten keşke yaşanan tek zorluk kargo sorunları olsa arkadaşlar. Aslında belki de kargo sorunları işin en kolay kısmı. Keşke tüm sorunlar böyle olsa. Yeter ki yani sipariş alalım, yeter ki sitemiz işlesin. Kargo sorunları bir şekilde aşılır. Bir de satış aşamasına gelene kadar yaşanan zorluklar ve yapılması gereken tonla çalışma var. Çok kısa bir de bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şu meşhur pazar yerine komisyon ödemek yerine kendi siteme reklam yapacağım mevzusuna değinelim. Şimdi bu mantık iyi bir mantık olsa da burada önemli olan konu şu arkadaşlar. Pazar yerinde pazar yeri reklamı yapıyor, müşteriyi çekiyor. Siz satış yaptıkça komisyon ödüyorsunuz. Ama kendi sitenizde Google, işte Facebook, Instagram, yani nerede reklam yapıyorsanız yapın, teorik olarak satış yapacağınızın bir garantisi yok. Dolayısıyla hem uzmanlık gerektiren bir iş hem de risk alıyorsunuz. E, tabii risk alabilmeniz için de öncelikle riske edebilecek bir sermayenizin olması gerekiyor. Aynı durum e, kendi e-ticaret sitenizde yapacağınız S E O ve e, site içi düzenlemeler e, veya satış arttırıcı çalışmalar için de geçerli. E, Pazar yerlerinde yaptığınız çalışmalar hazır trafik nedeniyle çok kısa sürede sonuç e, verirken e, kendi sitenizde yaptığınız çalışmalardan verim almanız e, çok uzun zamanlar alabiliyor. Dolayısıyla yaptığınız çalışmalar bir emek veya zaman ürünü olduğu için burada da bir sermayeden söz edilebilir. Sonuç olarak ortada bir fırsat maliyeti ortaya çıkıyor.
Siz daha kısa sürede cebinize nakit girdi sağlayabilecek işleri bırakıp uzun vadede sonuç almayı düşündüğünüz sitenizle uğraşıyorsunuz. Şimdi benim böyle çok zamanlarım oldu. Okyanusta kulaç atmaya çalıştığımı hissettiğim zamanlar. Yani ne yapıyorum lan ben, neyle uğraşıyorum, deli miyim, manyak mıyım ben dediğim zamanlar geçmişte çok oldu. Böyle zamanlarda insan kendini inanılmaz yalnız hissediyor. Aranızda bu söylediklerimi yaşayan, benim hissettiklerimi <laughs> hisseden var mı? Bilmiyorum. Yani varsa yorumlarda yazsın, ben de <laughs> en azından yalnız olmadığımı bileyim. Bir de şu konu var arkadaşlar. Gerçi bu bir zorunluluk, e, sorun değil ama insanların kendini zorunlu hissettiği bir durum. E, Kendi sitenizden satış yaparken daha kurumsal bir karakter ortaya koymanız gerekiyor. Yani bir müşteri sizden pazar yerinden sipariş verdiğinde biliyor ki karşıdaki kısmen amatör, kısmen küçük bir işletme ve bazı şeylere daha anlayışlı olabiliyor. Ama aynı müşteri sizin sitenizden alışveriş yaptığında e, beklentileri de bir tık artıyor. Ürünün paketlenmesi olsun, kargolanması olsun, müşteri hizmetleri olsun. Yani daha profesyonel bir yaklaşım bekliyor diyebiliriz. E, tabii bu da çok normal aslında. Zaten olması gereken durumlar bunlar. Yani müşteri kazanırken güvenilirlik açısından da satış sonrası müşteri devamlılığı açısından da e, gerekli şeyler aslında. Yani alan adınızın uzantısıyla alınan mail adresleri, işte belki sıfır sekiz yüz ellili müşteri hizmetleri hattı, işte firmanıza özel tasarlanmış koliler, ambalaj koruyucu malzemeler, e, belki görevi sadece müşteri ilişkileri olan personel ihtiyacı yani olabilir, doğabilir. Bunlar tabii ki gerekli şeyler ama pazar yerlerinde müşteri sadakatinin az olması sebebiyle ek külfet olarak görülebiliyorken bunlar, yani kendi sitenizde satış yaparken olmazsa olmazlar arasına girebilecek detaylar bunlar. Son olarak tabii ki kendi sitemiz üzerinden satış yapmak için zaten en başında doğru alan adını seçmek, işimize en uygun e-ticaret altyapısını belirlemek, İşte S S L sertifikasını alıp sanal posumuzu bağlamak, işte yasal bildiriler, işte ve sözleşmelerin sitemizde yer alması gibi birçok güçlük var ki belki şu an aklıma gelmeyenler de vardır mutlaka. Ama gereklilikleri yerine getirdiğimizde, bu güçlükleri aştığımızda tabii ki çok büyük faydalar elde edebiliyoruz. Ben bugün bu faydaları canlı örneklerle sunacağım arkadaşlar. Birinci örneğimiz, müşteri on bir Aralık iki bin yirmi bir'de site üzerinden WhatsApp butonuna tıklayarak yazmış gördüğünüz gibi. Bu siparişte müşteri sadece yirmi altı liralık bir ürün aldı. Kargo ile birlikte otuz altı lira ödedi ve bu siparişten bizim herhangi bir kazancımız olmadı açıkçası arkadaşlar. Yani zararımız da olmadı ama müşterinin ayağı alışsın diye yirmi altı liralık ürünü gönderdik. Hani onun da işi görülsün diye.
Ee, yine aynı müşteri bundan tam yirmi beş gün sonra bir daha yazdı. Tabi bu arada yine e, arada yazıyor, e, konuşuyoruz, samimiyetimiz artıyor. Artık kurumsal dili bıraktık, senli benli e, olduk. E, şimdi öyle bir noktaya geldik ki e, kendisinin veya çevresindekilerin sattığımız ürünler tarzı bir şeye ihtiyacı olduğu zaman direkt yazıyor. İşte pazar yerinde bu müşteri sadakatini sağlayamıyorsunuz. Sizden ucuz satan olduğunda müşteri sadakati falan genellikle kalmıyor. Bir de burada fiyat konusunda rahat oluyorsunuz arkadaşlar. Yani örnek olarak e, bu şekilde muhabbet geliştirdiğiniz zaman müşteri yirmi lira otuz lira gibi e, küçük rakamları sorun etmiyor. E, mesela benim yüz lira dediğim ürün belki Trendyol'da seksen liraya satılıyordur. Ama bunu yani müşteri de zaten biliyor ama e, o güveni verdiğiniz zaman, doğru ve işte orijinal ürünü sağlam şekilde gönderdiğiniz zaman, e, bir de samimi sohbeti ilerlettiğinizde müşteri fazladan ödeyeceği para varsa bile ya buna katlanıyor. E, belki aldığı ücretin, işte danışmanın, yönlendirmelerin bedeli olarak e, görebiliyor. Ayrıca müşteri ödemeyi kredi kartıyla yaparsa parayı ertesi gün, e, havale E F T yaparsa aynı gün, kapıda nakit öderse bir hafta sonra alıyorsunuz. Yani Trendyol Hepsiburada gibi işte yirmi sekiz gün, kırk beş gün vade falan e, beklenmiyor. E, bu da ayrıca bir avantaj. Şimdi burada ikinci örneğimiz arkadaşlar, ilginç bir şekilde sitemizde Türkçe yayın yapmamamıza rağmen arada yurt dışından da talepler e, gelebiliyor. E, bu yurt dışına gönderilen siparişlerin iki tane çok büyük avantajı var bana göre. E, birincisi genelde çoklu ürün talepleri oluyor yurt dışına gönderiler. E, çünkü hani gönderi maliyetleri yüksek olduğu için almışken genelde birden fazla adetle almak istiyorlar. E, ikincisi de müşteri ilk alışverişinde size dolarla ödeme yapınca daha sonra da aynı ödemeyi yapıyor. Ama dolar Türkiye'de artıyor. Arttıkça da karlılığınız da artıyor. Şimdi burada herhangi bir pazar yerinde satış yaparken bu şekilde hiçbir müşterinin size ulaşma şansı olmuyor. Ya tabii belki sosyal medya hesaplarınızdan ulaşabilir ama e, o kadar uzun yolu izleyecek müşteri olur mu onu da bilmiyorum. Burada Kuveyt'ten bir müşterimiz yazmıştı. Basit, anlaşabileceğimiz şekilde İngilizce olarak iletişim kurmuştum. Tabii mutlaka hatalar vardır ama sonuç olarak anlaşabilmek önemli. Yani burada İngilizce bilen arkadaşlar çok <laughs> takılmasın benim İngilizceme. Şimdi arkadaşlar kendi e-ticaret sitemizden satış yaptığımızda eğer düzgün de hizmet verebiliyorsak, müşteri memnuniyetini sağlayabiliyorsak bu şekilde sanki bir kumbarada para biriktiriyor gibi biz de müşteri biriktirebiliyoruz. Ve belki de en önemli avantajlarından biri de müşterinin datalarını, yani bilgilerini, telefonunu, mail adresini e, biriktirebiliyoruz. Bizim elimizde oluyor. E, bu da yeniden satış anlamında bizim elimizi e, güçlendiriyor. Yani tekrar tekrar reklam maliyetlerine veya komisyon ödemelerine maruz kalmadan satış yapabiliyoruz. E, işte bu noktada bir gün gelip de bu biriktirdiğimiz müşterilerden sattığınız ürünlerin kazancına göre yani belki e, ortalama günde on, belki yirmi, belki elli sipariş almaya başladığınızda e, zaten hayatınız kurtuldu demektir. E, tabii bu seviyeye gelmek kolay mı? Değil arkadaşlar. Belki ilk altı ay, bir sene cepten yemeği göze almanız lazım. E, bir süre hem cepten para harcayacaksınız hem de üzerine yoğun mesai yapıp emek vereceksiniz. Ama e, tabii başarırsanız da elinizde bir hazine olacak. Şimdi bu iş için öncelikle biraz sermayemizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi biraz kendimizi geliştirmemiz, bazı konularda uzmanlaşmamız gerekiyor. Yani biliyorum kulağa çok hoş gelmiyor. En azından falanca pazar yerinde üç ayda beş milyon ciro yaptığı videoları kadar ilgi çekici değil. Ama zaten bu kanalı takip edenler biliyor. Ben bu kanalda hiçbir zaman kolay para kazanmanın yollarını anlatacağım diye bir iddiada bulunmadım. Zaten kolay para nasıl kazanılır onu da ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben günde yeri geliyor on beş on altı saat, haftada ortalama yetmiş seksen saat çalışan biriyim. Dolayısıyla daha kolay para kazanmam için önerisi olan varsa ben de <laughs> yani fikirlerinizi açığım. Yani bu videoları hazırlamamın sebebi e-ticarete girmeyi düşünen insanların bu işi birkaç video ile öğrenmeye çalışmak yerine bu araştırmalarını bir meslek öğrenir gibi ele almalarını sağlamak ve ayakları yere sağlam basan uzun vadeli bir iş olarak e, görmelerini istememdir. Ve tabi halihazırda e-ticaret yapan arkadaşlarla da fikir alışverişi yapmak e, beni mutlu ediyor. Gerçekten de bugüne kadar bu kanalı takip edenlerden ben de çok şeyler öğrendim. E, iyi ki varsınız, eksik olmayın. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.